Prenses Yağmur kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün e, Brawl Stars ile ilgili e, ne video çekeceğimi bilemedim. Yani Brawl Pass çekeyim dedim ama çekemiyorum. Evet. Bugün sizlerle Hileli Brawl Stars oynayacağız bakalım. Evet. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Evet. Griff'i aldım. Evet. Arkadaşlar geçen de ben bu haritayla oynamıştım. Ya bak, El Primo hemen onları kaptı, görüyor musunuz? Hemen arkadaşlar şunlar bitmeden. Evet. Aa, şu kutuyu da alalım arkadaşlar hemen. Dünkü videomu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Aa, bu bölümde içecek mi vardı arkadaşlar? İçeceğin sesini duydum ben. Ya bak, buradaki kutuyu almamış Mortis. Evet arkadaşlar, dört tane yüküm oldu şu anda. Ya bakın, ben yine de kontrol ettim, bak burada bir var diye. Bakın enerji içeceği çıkmış. Evet neyse, Griff'le oynadık. Evet şimdi ne oynayacağız? Benim senin karakter. Dur arkadaşlar, ya da en, en son oynayalım. Ben Max oynayacağım arkadaşlar. Max'in bu kostümüne bayılıyorum ya. Vallahi Max de çıksın istiyorum yani bana. Max çok güzel bir kız arkadaşlar. Aa, bir tane daha Max var arkadaşlar. Ama şey ama şey Max bu. Ya bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu, bu haksızlık ama ya. Let's go, come on, the tram diyor. <laughs> Evet. Dribble time. Güzel. Arkadaşlar bunun Max'in dört tane şey atma hakkı var bakın.
Ya arkadaşlar bakın benim yüklerimi kaptı ya. Ölecek şimdi. Heh. Şunu alayım da siz görün. Ana çok hızlıydım ama. Neyse öldürdüler beni. Max tek attı. Evet. Dribble time. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar şimdi benim en sevdiğim şey, en sevdiğim kısma geldik. Ney? Amber. Ya da ilk önce Leon mu oynasam? <laughs> Hangisini oynasam ya? Vallahi kaf- kafam karışıyor. Allah aslında bu kostümü hiç sevmiyorum. Pem- Bence pembe saçlı daha güzel duruyor. Evet. Evet arkadaşlar bazı bir kere oynamıştık. Ee, Burgerlo. <laughs> Evet, arkadaşlar bir kere hamburger şeyini oynayalım mı Leon'un? <laughs> Çok güzel görünüyor. E, Burgerlo. <laughs> Ana hamburger sanki oynuyor böyle buyu buyu diye. Ya bu ne? Hep hemen öldürüyor. Kap yükleri he. Arkadaşlar acelesi var galiba. Evet. Arkadaşlar bu patates fırlatıyor. Gerçekten bu patates fırlatıyor. Bakın. Bak patates fırlattı, görüyor musunuz? <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar adamın sekiz canı kaldı, görüyor musunuz? Ay internet. İnternet. Arkadaşlar internet. Ay internet şey oldu ya. beş yüküm oldu, çok güzel. Oo bakın nasıl da öldürdüm ha.
Evet. Arkadaşlar bir dakika saçımı düzeltiyorum. Aha. Hadi gel. Gel Mortis, Mortis gel seninle pabucu yarım. <laughs> Hadi arkadaşlar şey diyeyim. Mortis pabucu yarım, çık dışarıya. Oynayalım. <laughs> Çok iyi. <laughs> Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi ben Leon'un normal halini seviyorum. Böyle çok tatlı. <coughs> Dondurmacı Leo. Şarkıcı Leo da var arkadaşlar. Aa, harita değişti. Laskopat. Ya bu ne? Oo, dondurdum. <laughs> Lan bu ne? Öldüm ya arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Evet. Hemen <laughs> şöyle bakalım. En son Amber oynayacağım. Amber'ı güzel oynamam lazım ama arkadaşlar. Böyle karşıya geçecekmiş gibi duruyor ya. Niye bu duvarın arkasında <laughs> duruyor? Vallahi arkadaşlar bu bana saldırmıyor. Bakın iyi izleyin. Biraz daha saldıracak bana. Oo bak bir tane değdirdim ama. Allah dondu ama şey oldu ya. Neyse arkadaşlar beş kupa aldık. <laughs> Beşinci olunca beş kupa. <laughs> Aa, neredeyse altı bin sekiz yüz kupaya gelmek üzereyim arkadaşlar. Bir on bin kupa olsaydım iyiydi ya. Ama hep kazanmanız lazım arkadaşlar. Evet. Pompon. <laughs> Güzel komik bir isimmiş ama. Evet buraya boşuna geldin. <laughs> Lan durun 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 saldırmayın. Aa, Amber var.
Lan dur. <laughs> Dur. Ya dur dedim sana. Ağlıyor bir de. <laughs> Dur arkadaşlar bir e, üçüncü ikinci olayım. Ondan sonra Amber'le oynayacağım. Bir oynayamadım ya. Hadi. İşte öyle benim yükümü çalmayacaktı arkadaşlar. Oo, ortada bakın arkadaşlar kaç yük var. Ya bak Leon hepsini kaptı ya. Ya Leon. Oo! <laughs> Ya niye beni öldürüyorsunuz arkadaşlar? Bunlar aç gözlü, görüyor musunuz işte? Neyse üçüncü oldum en azından. Hemen kapın yükleri. Evet. Evet arkadaşlar. Bari Leon oynayayım ya. Leon çok seviyorum arkadaşlar. Tabi ben Amber'ı Leon'dan daha çok seviyorum. E, tamam. E, yani Leon e, şeyden daha güçlü diyebilirim. Ay arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika uzaklaşacağım. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar. İnşallah görmemişsinizdir. Arkadaşlar. O çocuğun adı küfürdü. Bak bak bak. Yukarıda Mortis. Arkadaşlar sakın o kelimeyi başkalarına falan söylemeyin. Bak bu tür oyunlarda hep küfür yapıyorlar. Küfür. Küfür arkadaşlar bunlar. Baba. Hayır o değilmiş. İnşallah ölür. Lan ben seni ilerledim, ona vuramadım. A arkadaşlar bakın sakın o Mortis'e bakmayın. Hayır. Arkadaşlar vallahi onun ismi küfür ya. Arkadaşlar gerçekten gerçekten bu terbiyeli değil. Bakın baba onun ismini görüyor musunuz bak. Ay ya arkadaşlar sakın Mortis'in ismine bakmayın. Vallahi küfür o küfür. Sakın başkalarına söylemeyin arkadaşlar. Bu videodan e, öğrenin ve keşke oraya sansür atsaydım ama arkadaşlar sansür atamıyorum. Evet.
Evet neyse. Tamam. Arkadaşlar neyse, Leon'la bir daha oynayalım. Ondan sonra <laughs> Amber'la oynayacağım. Ya arkadaşlar bakın videoda bile küfür gözüktü yani. Neyse arkadaşlar ben orayı e, sansürlerim. Ama sansürlenme nasıl oluyor bilmiyorum. Evet. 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 Arkadaşlar merak etmeyin, ben orayı sansürlemenin bir yolunu bulurum. Ya bu ne? Oy oy dur. Oy. <laughs> Lan dur. Ay arkadaşlar üstüme gelmeyin ya. Vallahi birinci olayım bir kere de. Hiç birinci olamadım bu videoda. Evet arkadaşlar. Oo, on üç yük. on üç yük nedir kardeşim ya? Evet arkadaşlar her yerde olabilir. Görünmez, görünmez olup da gelebilir. Aha beni arıyor şu anda. Oh! <laughs> Çok iyi. <laughs> Leon'la da birinci olmuş olduk arkadaşlar. Hey Mira, check me out diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir kere de söz verdiğim gibi Amber'la da oynayacağım.
Sick burn. Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked. <laughs> Wow, so much heat. Burn Voyage.
Evet. Arkadaşlar gerçekten Amber benim hayalimdeki karakter. İyi ki arkadaşlar oyuna gelmiş. Yani daha önceden. Evet. Ya bu videoda herkes şey oynuyor. Mortis oynuyor arkadaşlar. Evet. Biraz mermim de olsun. Spike lütfen bana saldırma.
Piper beni vuramaz ki. Lan dur, lan dur lan. Ay, ay. Arkadaşlar dur, az kalsın ölüyordum. Amber ölmez, ölmez arkadaşlar. Evet. Lan gelin lan buraya. Evet, on yüküm oldu mister P. Dur bakın şimdi mister P'yi şaşırtacağım. Hadi bakayım, ne oldu mister P? <laughs> Evet, birinci olduk arkadaşlar. Evet, gerçekten çok eğlendim ama ben. Evet arkadaşlar, siz de eğlendiyseniz yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yarınki Hileli Brawl Stars videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın büyük ihtimalle e, onu da çekerim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Ee, evde kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Çünkü korona e, her yere bastı. Evet. Temizliğinize önem gösterin. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoya beş yüz like gelsin arkadaşlar. Amber'ın adına. Bakın. Bakın. Amber için beş yüz like gelmezse küser vallahi size. Bakın. Arkasını döndü. Heh. Bak. Evet. Bakın. Aa, bakın o da üfleyerek bay bay diyor. <laughs> Evet. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Evet. Allah. <laughs> Amber de etrafına bakıyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.